Baharın Mayıs ayında konur. 6 ay durur işte, 4-5 ay neyse mağarada. Mağaradan çıkarız burada. Buraya çıkarız, vatandaşlara satarız.
Konya Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle burada 6 ay öncesinden yetiştirmiş olduğumuz hayvanların sütlerinden, yağlarından buradan tulum peyniri basıyoruz. Burada inimize koyuyoruz. Burada 6 ay bekledikten sonra tereyağı tadında güzel peynir yemek için burada toplanıyoruz her sene.
Şimdi bundan önce böyle bir şey yoktu. 2 senedir belediyemiz destek veriyor. İşte buraya yavaş yavaş altyapısıyla, işte gelen misafirleri ağırlamasıyla biz de bundan memnunuz. En azından Kızılören'in bir tanıtım amacıyla da yapılıyor. Burada belediyemiz peynir satın alıyor. Gelen misafirlerimize hepsine ikram ediyor.